Başkent Görme Engelliler Spor Kulübü antrenörü, lütfen anons masasına geliniz. Boztekin, üçüncü Nihat Kağan, S on iki birincisi.
Ee, adım Cemre, soyadım Ateş. Ee, on iki yaşındayım. Ee, altı yıldır yüzüyorum. Ee, başarılarımdan bahsedeyim. Ee, iki, yüzme, e, yüzmeye işte yazın başladım. Sonra Türkiye şampiyonu Türkiye şampiyonalarına gittim. Madalyalar kazandım. Yaklaşık yirmi iki falan tane madalyam var. Bu madalyaları da bugün kazandım. Ee, yüzmek çok güzel bir spor. Her, e, bütün kaslarımız çalışıyor. O yüzden e, yüzmek en güzel spor benim için.